Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Kışlık hazırlıklarına devam ediyoruz. Domates en sağlıklı buzdolabında nasıl saklanır ve bozulmaması için neler yapabiliriz, ne kadar dayanır ve buzdolabında domates saklama yöntemlerini sizlere kısaca anlatacağım. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen tarifime başlayalım. beş kilo kadar domatesimi güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyorum. Domates normalde kısa sürede tüketilmesi gereken bir besin olduğu için buzdolabında maksimum bir veya üç gün arasında saklanabilir. Ben bugün dondurucuda saklamak için domateslerimin kabuklarını soyuyorum. Daha sonra tek seferde kullanacağım porsiyonları ayırıp buzdolabı poşetlerine koyacağım. Poşetin havasını aldıktan sonra kilit kısmını kapatıp istediğiniz vakitte ne zaman yemeğinizi yapmak isterseniz hemen domateslerinizi çıkartıp yemeğinize ekleyebilirsiniz. Dilerseniz menemenlik olarak, dilerseniz yemeklerinizde, domates çorbalarında veya domates soslu makarnalarınızda her şeyde kullanabilirsiniz. Domateslerimin kabuklarını soydum. Domateslerimin kabuklarını soyduktan sonra küp küp olacak şekilde bıçak yardımıyla doğruyorum. Domateslerimiz bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Domateslerimizi küp küp doğradıktan sonra buzdolabı poşetlerimize ekleyip buzluğumuza yerleştiriyoruz. Daha sonra dondurucudan çıkarttığımız domatesi tekrardan buzluğa atmıyoruz. Dolayısıyla şu anda doğradığınız domatesleri kullanacağınız miktarda buzdolabı poşetlerine eklemeniz önemli. Dilerseniz büyükçe eklersiniz, onunla bir çorba yapacaksınızdır. Dilerseniz sosta kullanacaksınızdır. Daha küçük poşetlere pay edebilirsiniz. O yüzden kullanacağımız kadarını buzdolabı poşetlerine pay edip tüketiyoruz. Tekrardan buzluğa atmıyoruz. Domatesleri buzlukta on ila on iki aya kadar muhafaza edebilirsiniz bu şekilde, bu yöntemle. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Bir de bir püf noktası daha var sevgili takipçilerim. Kullanmak istediğiniz zaman domatesleri çözdürmeden doğrudan yemeğe aktarabilirsiniz. Sadece domatesler çözüldüğünde yemekte sulanma olabilir. Bu yüzden bunu mutlaka hesaba katmayı unutmayın. Domatesleri çözdürmeden yemeğinize direkt ilave edin. Çözülmesini lütfen beklemeyin. Doğramış olduğum domateslerimi buzdolabı poşetlerine pay ediyorum. Bu aşamada dediğim gibi hangi yemekte kullanacaksanız ona göre miktarlarını belirleyip pay edebilirsiniz. Buzdolabı poşetlerine domateslerimi aktardıktan sonra bir pipet yardımıyla poşetin içerisindeki havayı alıyorum ve sıkıca kapağını kapatıp bağlıyorum. Domateslerim hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun diliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.